Haydi öğrendiğimiz kelimelerle cümle yazalım. Anlamını öğrendiğimiz kelimeler: göl, sorun, kaydırak, nem. Göl, ördek gölde yüzüyor. Sorun, yüzmeyle sorunum var. Kaydırak, kurbağa kaydırakta kayamaz. Nem, kurbağanın derisi nemlidir. Okudum, anladım etkinliği. Ne ve neden sorularına cevap verelim. Çocuk gölde ne yakalamış? Çocuk gölde kurbağa yakalamış. Kurbağa kaydıraktan neden kayamamış? Derisi nemli olduğu için kayamamış. Kurbağa çocuktan ne yapmasını istemiş? Kurbağa çocuktan kendisini yuvasına bırakmasını istemiş.